Ay hapşik. O ne öyle yıldız şapşik gibi. Ay tamam Ender hapş. Sen bu kısaltma işini iyi beceriyorsun Yıldız. Ay ne demişler, yıldızdan haberi iyi becerir. Ha! Yasel. Yasel.
Buyurun efendim.
Ay benim buna gel toprağım demem lazımdı. <laughs> Yasel mi? O ne öyle bimsel gibi? Kim bu Yıldız? Ay tanıştırayım şekerim. Kendisi yeni yardımcım Yasel. Ay kendisi Cavit on dokuz. Yani korona. Biliyorsun biz zenginler Cavit on dokuz diyoruz. <laughs> Ne korona mu? Bu kadının ne işi var burada Yıldız? Ay Endo dur lafımı bitireyim ayol. Ay kendisi bu hastalığı atlattı Endo. Şaş kaza birimize bir şey olursa bize kanını verecek. Gözümün önünde olsun diye işe aldım. Sen akıllılıkta beni de geçtin Yıldız. Sinsirella seni. Eee koronayı bileceksin, antikor olacaksın. <laughs> Yasel'cim sen bize kahve yap canım. <laughs>
Tamam Yıldız Hanım. Koronaymış. Bunun burada ne işi varmış? Babayın ağzını arı sıçsın senin.
Bir tıkırtı duydum. Sen de duydun mu Yıldız? Ay bahçedeyiz Endo ya. Tıkırtı da olur pıkırtı da. Öyle değil Yıldız. Dinle bir. Ay korku filmi ses efekti değil mi bu ya? <laughs> Acaba hırsız girmiş olabilir mi Yıldız? Ay kime, sana mı? Hırsız bana niye girsin Yıldız? Girse girse sana girer. Bu konuşmanın sonu kötüye gidiyor Endo. Seni anca Şahika paklar. <laughs> Ay bana bak Endo. Koronayım diye bağırsam belki korkup kaçar ha. Saçmalama Yıldız. Korona zamanında eve giren hırsızdan asıl sen kork. Adam gözünü karartmış görmüyor musun Yıldız? Ay görmüyorum, hani nerede Endo? Ay doğru söylüyorsun Endo. Ölüyorum heyecandan. Benim el kadar bebeğim var. Ay Samara'yı mı arasam ne yapsam Endo? Belki ondan korkup kaçar. Kimi ararsan ara Yıldız, bir şeyler yap, boş boş durma. Arıyorum Endo. Alo. Samara Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet ben. Siz kimsiniz?
Ay aa.
Bir saniye sevgili izleyenler, lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız. İyi seyirler.
Koskoca Samara kim olduğumu bilmiyor. <laughs> Ay ben bunu neden aradım Endo ya? Ay Samara hırsıza ne yapabilir ki? Ay boşuna rahatsız ettik kadını. Hay Allah.
Sen arada mı kaynadın?
Ay o ne demek be ya?
Yani kaset izlediğinde seni öldürmeyi mi unuttun?
Kaseti izlemedim, sakın beni yanlışlıkla öldüreyim falan deme ne olur ya.
Geçen hafta da iki tane gerizekalı sevgili evde sevişirken anne babası sesini duymasın diye benim kaseti takmış. Bok yoluna gitti aptallar.
Ay ananın babanın evinde oynaşırsan evin beti bereketi kaçar.
Evet evet. Benim de canım sıkıldı. Ama öldürdük bir kere.
Kadınla dedikodu mu yapıyorsun Yıldız? Meşgul etmezsen öldüreceği bir sürü insan vardır. Ay haklısın Endo, tamam. Ay Samara Hanım, ben çok tuttum sizi canım. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ay halinizi hatırınızı aramak için aradım valla.
Şahika eve giden hırsız. Şahika büyü yapmış. Onları yerleştiriyor eve.
Ay Ender. Ay ben demeden şu anda Samara hırsızın kim olduğunu bildi. Hem de Şahika'ymış. Ay Allah razı olsun senden Samara'cığım. Sen aslen nerelisin canım?
Halkalılar köyündeyim bacım.
Ay canım benim ya. Bizim köydenmiş Endo. Samara köylüm çıktı değil mi? <laughs> Ay canım benim, diyorum ki şu Şahika'nın işine icabına baksan diyorum.
Salonda T V var mı?
Ay evet var.
Biliyorum. Öyle sana sordum. Bekle geliyorum.
Ay tamam canım, öptüm.
Yıldız. Yedi gün. <laughs> Şaka şaka.
Ah, ay canın çıkmasın Samara.
Canım çıktı. Benim canım çıktı. Ben öleyim tamam mı Yıldız? Bir daha bunu yüzüme vurma. Allah belanı versin.
Ay yarısına tuz bastım iyi mi? Canım benim ya, çok üzüldü. Suratıma kapattı telefonu Endo.
Ay!
Acaba çıkıp baksak mı Yıldız? Ölüyorum meraktan. Ay haklısın Endo, ben de meraktan gebereceğim şimdi. Hadi gidelim. Ay osurdum Endo ya. Suratıma doğru esti kokusu. Korkudandır Yıldız, hadi yürü.
Dalga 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 dalga.
Ay o ne?
Dalga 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 dalga. Dalga dalga dalgalanıyor.
İnanmıyorum Yıldız. Bu kadının hali ne böyle? Ay bir dakika Endo. Alo Samara'cığım, bu Yasel'in hali ne canım ya? Ay ne yaptın sen böyle kadına?
Kalbimi çok kırdım bacım. Ben de hizmetçiye korona bulaştırdım.
Korona mı?
<laughs>
Ay senin Allah belanı versin.
Dalga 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 dalgalanıyor.